Bu Durankula. Arkadaşları Kont Drakula da diyor. Kendisi ay sonunda beş yüz altmışıncı yaşına girecek. Maşallah Duran Bey, takmada olsa dişleriniz hala çok korkutucu. Duran Bey bireysel emeklilik yaptırmadığı için ne yazık ki bu yaşında çalışmak zorunda. Üstelik güneş görmeyen yerlerde. Yazık, Duran Bey güneşe çıkamadığı için sadece metroya binebiliyor. Emekliliğinde herkes rahat etmek, hayatın keyfini sürmek ister. Vampirler bile. Oysa Duran Bey zamanında Avivasa'dan bireysel emeklilik yaptırsaydı bugün Transilvanya senin, Maldivler benim gezebilirdi. Mesela otuz yaşında aylık üç yüz T L ödemeye başlasaydı yüzde yirmi beş devlet katkısıyla beş yüz altmış yaşına geldiğinde tam iki yüz yetmiş bir trilyon lirası olabilirdi. Duran Bey gibi vampir olmak istemiyorsanız vampir olmak istemiyorum nokta com'a girin, AvivaSA bireysel emekliliğe hemen başvurun. yüzde yirmi beş devlet katkısıyla ödeme planınızı seçin, emekliliğinizde rahat edin. Hayaller hiç yaşlanmasam, hayatlar AvivaSA.